Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, şefler tam bitti derken bu sefer bitti ama da savunma bitti. Altın madenleri ve X altın madenleri ve iksir toplayıcıları kaldı. Dilerseniz şöyle biraz bir bakalım, sonra bir e, kara iksir toplayacağım. Artık sadece kara iksire ihtiyacım var. Onu da altını çizmek lazım. Ee, burada neden şey istedi? Şunu mu istedi? Bir daha şöyle iptal edelim. Aslında köy düzenlemesi yapacağım sevgili dostlar. Böyle yedi, sekiz, dokuz, onuncu, on birinci köyler köy düzenlemesi yapacağım. Çünkü valla baya şeyle teferruatlı iş. Yani yapacaksın, göstereceksin. Bu e, teknik işin biraz zor olduğundan dolayı açıkçası yapmak istiyorum ama ilerleyen günlerde onun daha pratik bir şekilde bulursam e, yapmayı düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, inşaatçı boşta değil. Tamam, bunu biz buraya neden girdik? İptal edelim. Etkinleştir. Tamam. Evet, şimdi şöyle bir daha tekrar şeyden bakalım. Altın madeni, Barbar Kral, Okçu Kulesi. Toplam üç tane Okçu Kulesi inşaat halinde. Biri burada, biri burada, diğeri neredesin? O da buralarda bir yerde, buradaymış. Toplam üç inşaatçı Okçu Kulesi'ne çalışıyor. Burada da şöyle hemen zoomlayalım. Bu bitecek zaten. Son şu kaldı. Ondan sonra galiba bir, iki burada var. Bunları yükseltiriz artık. Bunlar kolay. Ama bugünlerde yine bir güncelleme <clears throat> gelme olasılığı var. Beklentim açıkçası var ama ufak ufak şeyler gelir gibi geliyor. Şu an sadece ve sadece kara iksir odaklı e, şu anki politikam. Umarım bu bir ay içinde güncelleme gelmez. E, bari yani şu altın madenleri, iksir madenleri bitirmiş olurum. Kara iksiri e, yükseltmiş olurum. O açıdan daha iyi olur diye düşünüyorum açıkçası. Geçen devleri denemiştik. E, devleri biraz spontane karışık bir boyutta yapmıştım. Bu sadece e, ana başlığımız sadece ve sadece devlerle alakalı olacak. Şimdi dilerseniz sevgili dostlar şöyle bir şey yapalım. E, buradan hemen şöyle görüyoruz zaten. Sadece kral kaldı. Kralı da otuz beşe yükselttik. otuz altıya yükseltmem için doksan yedi, yüz yetmiş bin kare eksi lazım toplam. Yani yetmiş bin desek yetmiş üç bin, yetmiş üç bin, yetmiş iki bin, yetmiş iki bin beş yüz tarzı bir kare iksirim lazım. Onun da yetmiş üç bin beş yüz kare iksir lazım. Onu da böyle toplayarız. Kolay oluyor. Sadece kare iksir olursa kolay oluyor tabii. Altın madeni artık ihtiyacım şu an itibaren yok. Bunların zaten Maliyetleri düşük olduğu için e, yükseltmesi düşük. Yani üç yüz altmış bin altın toplamak çok kolay. Bunu herkes çok rahat şekilde toplayabiliyor. E, benim aslında ya da şöyle bir şey yapsak. E, sekizinci köyler, yedinci köyler neleri yükselte, yükseltmesi gerekiyor? dokuzuncu köyler neleri yükseltmesi gerekiyor? Bunu kaçı yapmıştım? yedi, sekiz yaptım. dokuz yapmadım. dokuzu da e, getiririm sevgili dostlar. Onun içinde de ayrı bir içerik hazırlarım. Daha iyi olur. Şimdi e, şöyle bir şey yapsak daha mı e, mantıklı olur? Dilerseniz bir tane şey yapalım. İlk başta köy düzenlemesini tekrar unutuyorum açıkçası. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Vay. Ölü bir köy ya. Ulan oğlum bu köy nasıl buraya gelmiş? Hadi buraya saldıralım. Devleri göstermek adına buraya saldırmak istiyorum ama köy binasına işim yok. Kara iksir çok hoşuma gitti açıkçası. Büyük ihtimal sondalarda, sondalarda olduğu için ben hemen şuraya şöyle bir atlama atalım. Tamam. Şöyle tek parmak yapalım. sekizinci seviye dev biraz daha yükselse daha iyi olurlar diye düşünüyorum açıkçası. Ama hala istediğim düzeyde değil. Ama devler burayı bence yer bitirir. Aa, Klan Kalesi'nde golem vardı değil mi? <laughs> Ulan Klan Kalesi'nde golem varmış ya. Adam golem atmış Klan Kalesi'ne. Kral ve kr- kral yok. Kraliçe ve büyük koruyucunun öfkesini basmadan bakalım ne yapabilecek. İksir fazla zaten. Şuraya da bir iyileştirme atalım. Tamamdır. Bakalım. Artık bu köyü rahat bir şekilde devler halleder. Çünkü Cehennem Kulesi de çalışmıyor. Hiçbir şey çalışmıyor. Sadece kara iksiri çok gördüğüm için aldım açıkçası. Devler artık şuraya baksana. Kraliçe, kraliçe biri gördü. Hemen şu büyük korucu kraliçenin e, canı bitmesin.
I'll never forget this day.
Şuraya baksana ya. Al bunu, dur bakayım. Bunu da atacağım bir yerde. Takıldığı yerde at, atlama atacağım. Dur bakalım nasıl. <laughs> Abi k- e, kralı nasıl indirdiler aşağıya.
Ne yapacaklar? Kırma, atla. Atla atla. Aferin ha. Devlere bak. Devlere. Devler. Şuraya baksana ya. kırk sekiz tane. <laughs> Aa, okçu yok, barbar yok, hiçbir şey yok. Sadece devle köy indireceğiz ya. Var mı öyle bir şey? Şuraya bak. Bir vuruş belki. Buraya yetişemeyecekler büyük ihtimal. Tamam. elli sekiz saniye var. Yeterli. Hemen şöyle bir zoomlayalım şöyle.
This day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done.
Golem var arada. Fark ettiyseniz golem arada.
Till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'll never forget this day.
Güzel aldık ya. Baksana dört bin kare iksir aldık. Kupanın önemi yok, ganimet iksirin önemi yok. Sadece kare iksir fazla olduğu için e, almak istedim. Bu arada yüz bir bin oldu. Çok güzel. Dilerseniz yine bir devi deneyelim şöyle. Tamam. Askerler dolsun sevgili dostlar. Siz bu arada bir like atmayı unutmayınız. Dolduktan sonra devam edelim. Evet dostlar, hazır. Askerler hazır. Klan kalesinden asker istemedim derken istemişim, düzeltin. Oo, on numara dev vermişler. Yani elli beş tane dev. Vallahi rekor rekor. Rekor kıracağız. Dünya rekoru elli beş. Vallahi çok güzel, tamam. Hemen bir tane kare iksir bulalım. Daha demin e, biraz kare iksir yüksek olsun. Daha yüksek. Oğlum hep ölü köyler çıkıyor. Abi bak ondan sonra abi gidiyorsun. Demeyin bana. Abi ölü köylere saldırıyorsun. Şöyle efsane kartlara, şey, efsane köylere saldır. Baba ne yapayım birader, ne yapayım? Şu kare iksiri görmüyor musun? Kare iksiri görmüyor musun? Kare iksiri görmüyor musun? Görüyorsun. Ee, kare iksir lazım bana, bana kupa lazım değil. Şimdi. Ama nereden saldıracağım biliyor musun? Abi şeyi indirmem lazım. Ee, sen söyle. Hemen. Hemen atalım şunu. Biraz parmak atalım. Tamam. Şurayı da şunu at. Tamam. Bir öfke. Asıl of tamam. Abi şey önemli. Ee, şeyi durdurmak önemli. Tamam. Bir koruyucu bir güçlendirelim hemen şöyle. Tamam. Sağlam vurdu. Şu şeyi indir. Harikasın. Çok. Oğlum kraliçe ne yapıyorsun?
Şuraya bir öfke. Şuraya da bir iyileştirme. Abi şeyler çalışıyormuş. Hani ölü köy değil ama sağlam köy. Sağlam köy değil. Canlı köy. Evet. Kara iksiri. Eee o kara iksiri kim alacak oğlum? Nasıl alacaksınız? Tamam neyse şuradan hemen bir atlama atalım. Şuraya da bir atlama. Büyük koruyucuya baksana. Tek kaldı garibim. Ee, ne oldu lan? Abo. Kara iksir gitti la. Çöp oldu. An. Hadi ya. Tüh. Tüh. O kara iksiri alamayacaklar. Lanet olsun ya. Abi kara iksir ya. Ya üç bin yedi yüz gaza geldim. Kara iksiri gördüm. Bir de yedi yıldız. Lan ne yapayım ben yıldızını ya. Abi. Abi birkaç tane <laughs> okçu basalım moruk. Böyle olmuyor bu iş. Şuraya bak. Yok abi olmadı yani. Bir yerden girdik diğerden çıktık. Ne bileyim nereden girdik nereden çıktık da altı yüz yetmiş dokuz kare iksir. Ah lanet olsun. Ah. Olmuyor. Asker atalım. Alın beyler size sekiz seviye dev. Buyurun. İsteyen var mı başka? Yok. Tamam. Güzel. Dostlarım böyle devi gördük. Devde biraz hani ama devin böyle kullanılmaz dev. Bunu kesinlikle katılıyorum. Sadece hani e, gücünüzü siz görün. Yani bunu işte yirmi tane yirmi yirmi beş tane dev, diğerine barbar, okçu, e, büyücüyle bu işi yapabilirsiniz aslında. Büyücü et, et, etkeni de inanılmaz etkenli. Devin arkasına büyücü koyduğun zaman da veya sadece dev arkasına büyücü e, yaptığınız zaman da ki emin olun çok etkili olacağını düşünüyorum. Ama ben şunu de, tekrarlayayım. E, elli idi. E, yedi seviyede yedi seviye dev e, saniye başları elli idi. sekize çektirer, elli yedi yaptırar. Ama altmış iki altmış üç olduğu zaman da emin olun bir atıcı kadar ki inanılmaz bir değerli bir şey olacak. Sadece iki üç tık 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 yükseltsin yeter diye düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum, inşallah biraz yükseltirler. Devi de seviyorum. Clash Royale'de de devi yükseltiyorum. Burada da devi yükselttim. Hani ben devden yine bir umudum var. Şuraya baksana, duruş şekline bak. Lan seni gidi soytarı seni. Evet. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik ama like atmayı unutmayınız. Paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen yaparsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.